Şimdi kantaron otundan sarı kantaron yapacağız. Aktarlarda, eczanelerde satılan bu kadar bir kantaron şişesi 110 TL. Ama bu şu an tam kantaronun zamanı olduğu için doğada var. Kendimiz yapacağız. Yapımı çok basit. Bir de içine koyduğumuz yağı falan kendimiz bildiğimiz için daha güzel. Bu yapılan kantaronlarda içine nasıl yağ konduğunu bilmiyoruz. Şimdi bir şişemizin içerisine kantaron otumuzu koyuyoruz. Şöyle kırarak koyalım. Bu kantaron otumuz sarı kantaron, kırmızı kantaron diye bir şey yok. Daha önceki senelerde yaptığımız bu kantaron yağı. Bu saplarıyla beraber ne kadar ilk önce sarı oluyor. Sonra zaman uzadıkça kendi kırmızılaşıyor. Saplarını komple kullanıyoruz. Şimdi bunun içine ne kadar alabilirse o kadar kantaronumuzu koyacağız. Üzerine yağ koyacağız. Yağ seçimi size ait. İstediğiniz yağdan koyabilirsiniz. Zeytinyağı da koyabilirsiniz. Normal ayçiçek yağı da koyabilirsiniz. Yağ özelliği diye bir şey yok. Artık sarı kantaron zamanı geldi. Sarı kantaronları topluyoruz. Hafiften kurutuyoruz. Kuru oluyor. Saplarını koymaya özen gösteriyoruz. Çiçeklerini, saplarını, yapraklarını koyuyoruz. Çok basit. Bunu yaptıktan sonra güneş gören bir yere koyacağız. 2-3 ay içerisinde tam güneş alırsa 2-3 ay içerisinde renginin değiştiğini zaten göreceksiniz. Tek dikkat etmemiz gereken şey, yağı koyduğumuzda yağ içine koyduğumuz kantaronun üzerine çıkması gerekiyor. Ona dikkat edeceğiz. Onun harici herhangi bir şeye dikkat etmemize gerek yok. Bir de işte 3-5 günde, 10 günde, haftada bir de çalkalasak güzel olur. İyice bastırıyoruz. 1 sene, 2 sene, 3 sene durabilir. İlk yaptığımızda ilk önce yağın rengi sarı olacak. Bir sene sonra kırmızı olur. Sonra daha koyu kırmızı olur. Gitgide kırmızılaşır. Kapağını kapatıp koyacağız. Böyle kapağına bez koyun, hava alsın gibi herhangi bir şey yok. Sadece güneş gören bir yerde dursa yeter. Güneş görmeyen yerde de dursa olur ama şeyi uzun olur. Oluşumu biraz daha zaman alır. Şimdi yağını ilave ediyoruz. Yağ üstüne çıkacak.
Yağ üstüne çıkmazsa üstte kalan kısımları, kantaronun üstte kalan kısımları da çürüme oluyor. İşte barlanıyor diyelim. İlave edeceğiz zeytinyağımızı. Şu an üzerine çıktı. Şişemizi bir sallıyoruz. 2 ay 3 ay sonra kıpkırmızı olacak bu. Yok, kırmızı olmayacak, sarı olacak. Zaman uzadıkça da kırmızılaşacak. Bu kadar basit. Aktarlarda ve eczanelerde satılıyor. Bu kadarı 110 TL'ye almıştım bunu. Bunu da geçen sene yaptık, süzdük. Sarıydı, kırmızı oldu. Süzmeseydik daha da kırmızı olacaktı. Kan kırmızı olacaktı. Bu kadar bir kantaronu almaya kalksak en az 200-300 TL vereceğiz. Ama doğa bize sunmuş. Yapımı da basit. En azından içine koyduğumuz yağı ve topladığımız otun ne olduğunu biliyoruz. Malum bunu firmalar ve şirketler yapıyor. Bunun içine normal yağ koyup üzerine renklendirici falan da katabilirler. Ama bizimki doğal organik oluyor. Kantaronun ne işe yaradığını, hangi rahatsızlıklara iyi geldiğini de alttaki linkte paylaşacağım. Link değil de yazacağım. Oradan da okuyabilirsiniz. Kantaronun yapımı bu şekilde. Sarı kantaron, kırmızı kantaron diye bir şey yok. Kantaron ilk yapıldığında 4-5 ay sonra sarı olur. Bir seneye kadar da durduğu zaman kırmızıya dönüşür. Kırmızı kantaron olur.